Yanındayız her daim. Biliriz kim dost kim fedai. Dava uğruna seneler verdik senle her cai. Güneş doğar karanlığa atılan adımlara. Yürürüz seninle inan yepyeni yarınlara. Terk etmeyiz bugün seni çaresiz yalnızlığa. Biz Asım'ın nesliyiz, haydi koşalım aydınlığa. Davamız büyük, yarınlar aydınlıktır haydi. Anılar.
Köyümüze bu zamana kadar hiç bir hizmeti olmayanın bundan sonra da hizmeti olamaz. Biz halka hizmet için çıkıyoruz bu yola. 2009-2014 arası muhtarlık dönemimde köyümüze minare, çadırvan, köyün ara yollarına parke taşı, bağ bahçe yollarını düzelmesi, büz atılması ve en önemlisi köyümüze kanalizasyon kazandırdık. Şimdi 2024 yerel seçimlerinde kazandığımız takdirde köyümüz için yeni projeleri tek tek hayata geçireceğiz. En önemlisi başta köyümüze gölet kazandıracağız. Köyümüzün içine 2 adet çeşme kazandıracağız. Köyümüzün eski okulunu tadilata sokup köy konağına çevireceğiz. Köyümüzün bahçelerine elektrik kazandıracağız. Köyümüzün yayla tarafına yeni yollar kazandıracağız. Köyümüzün şenlik yerini çevre düzenlenmesi yaptırılıp piknik alanı kazandıracağız. Yeni yapılan köy giriş yoluna renkli parke taşı ile örüp ve girişine hoş geldin levhası eklendikten sonra köyün girişi farklı bir havaya kavuşacak. Köyümüzün aşağıdan direkt köyün içine yeni bir ana yol kazandıracağız. Köyümüzün eski mezarlığını tel örgü ile çevireceğiz. Devletimizin sunduğu teşviklerle halkımıza köye dönüş teşvikleri sunacağız. Biz daha önce köyümüze hizmet getirdik. 10 yıldan sonra tekrar hizmet getirmeye geliyoruz. Diğerleri gibi maaş için değil, hizmet için baş koyduk biz bu yola.
Yanındayız her daim. Biliriz kim dost kim fedai. Dava uğruna seneler verdik senle her cai. Güneş doğar karanlığa atılan adımlara. Yürürüz seninle inan yepyeni yarınlara.
Terk etmeyiz bugün seni çaresiz yalnızlığa. Biz Asım'ın nesliyiz, haydi koşalım aydınlığa. Davamız büyük, yarınlar aydınlıktır haydi. Anıların hatırına biz yürüyelim haydi. Haydi haydi.